Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Naruto'daki bütün e, karakterleri tier list diyeceğim yani hepsi detaylı olarak ama bu sefer öyle lap lup lup diye tier list demeyeceğim. E, ama bu arada da şey yaparak tier list diyeceğim. Bilmediğim karakterler olursa onları direkt tanımıyorum listesini yapacağım. Öyle bir şey. Aa, hmm, buraya nasıl ekliyorduk ya? Okey. Evet. Okey. Şimdi mesela ben bunu tanımıyorum. Bu kim amına koyayım? Bu kim? Oyunda görmüştüm ama pek bir alakam yok. Bunu da tanımıyorum. Yüzü gözükmüyor zaten. Tanısam da tanımam. E, Anko e, yılan özelliği vardı diye biliyorum. Çok benim benim zaten çok sevdiğim bir karakter. Tip olarak da güç olarak da güçlü bir karakter. Ama Naruto'da pek bir işlevini göremiyoruz. Yani pek göremiyor. Sadece Chunin, e, Chunin şeylerinde görünüyor. Chunin eğitmen olarak görünüyor. Yani çok bir olay var mı? Yok. O yüzden onu B'ye koyuyorum. Ama güzel bir yeteneği var. Mesela bunu da tanımıyorum. Ramen oğlunun kızı. Ee, yani diyecek bir şey yok. Choji'nin kızı. Yani ben Boruto'dan nefret ediyorum. Ee, o yüzden bunu altta koymayı düşünüyorum. Zaten pek de güçlü olduğunu sanmıyorum. Boruto izlemedim ama Chunin ekranlarını izleyebilirim. O yüzden şimdilik C'ye koyacağım buna. Bu kim lan? Bu şeyin kızı hali mi acaba Konohamaru'nun? Zor. Bilmiyorum. Hmm. Öyleyse A. Fu e, Jinchuriki diye hatırlıyorum. Naruto'da gene çok görmedim ya da belki onun için ayrı özel bölümler vardır. Onları hiçbirini izlemedim. Ama ben, benim çok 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 sevdiğim bir karakter. O yüzden istiyorum. Bir de çok güçlü bir karakter. Çünkü Jinchuriki yani normal olarak. Tanımıyorum bu kim ama. Bunu da tanımıyorum. <laughs> Bunu tanımıyorum. Yarısını tanımıyorum. Hanabi gene Hyuga klanından e, ne Hinata'nın torunu mu, kardeşi mi, arkadaşı mı ne? Üf, çok güçlü bir karakter. Boruto'yu da eğitiyor bizzat. Aa, bunu S koyabilirim. Hatta S koyacağım. Çok iyi bir karakter. Bu da galiba Hanabi'nin çocuğu ya da kız kardeşi falan. Onu bir alta koyuyorum. Bu El Kiba'nın bir şey oluyor ama tanımıyorum kim olduğunu. İşte tanım tanımıyorum o koyuyorum. Ana. Aa, bu şey galiba bir tane Arch'ta vardı bu karakter. Ama I D K man tanımıyorum. Bu da tanımıyorum. Aa, Naruto Online'dan koymuş fotoğrafı. Lema. Hinata'nın ilk hali. E, Hinata'nın ilk hali da, Hmm. Güçlü değil. O kadar güzel de değil yani. Böyle utangaç mal gibi bir karakter. O yüzden sevmiyorum. İkinci forma Pain'le savaşıyor. Savaşmayı deniyor. Tabii Pain'le savaşmaz. Pain'le bırak savaşmayı, yanına bile yaklaşamıyor. Dayak yiyor. Bunun ama güzel olması. O yüzden bunu en üste koyacağım. Çok güzel ve şu eee, ellerinden alev çıkıyor. O tekniği alev değil, mavi bir şey çıkıyor. E, ellerindeki çakrayı şey yapıyor, birleştiriyor gibi bir şey. O yüzden bunu S'e koyacağım. Kim bunlar kim? Bu galiba Kakashi'nin öptüğü kişi. İlgili bilmiyorum. Ino'nun ilk hali the garbage. Çünkü hiçbir iş yapmıyor. Jitsu'sunda böyle iki üç kere falan kullanıyor yani. Çöp bir karakter. Bu kız mı lan? Ee, aynen takip etmeyin. Ee, onun bir ha, eski abi yine not. Sondaki hali çok iyi ama. <laughs> Güzellik olarak çok iyi. Güçlüdür de muhtemelen, son gücüne ulaşmıştır. Bu da beşinci Churikiydi galiba, öyle hatırlıyorum. Emin değilim. Ee, ama çok güzel karakter. Yani güç açısından da şey güçlü bir karakter. Ama adını unuttum. Kim olduğunu, nasıl bir olduğunu pek hatırlamıyorum ama güçlü bir karakter. Ve birinin sensei'ydi galiba. Bir Jinchuriki olduğunu hatırlıyorum. Onun da tensei yani gene. Ya da tensei'ler. Güzel. Kim bu? Kaguya aptal avel orospu çocuğu yani salak mal bir karakter ama tanrı seviyesinde. Hmm. Abi bilmiyorum yani, üstte yaşlı dede gibi. Ama en üste koyacağım çünkü şey güzel karakter yani. Ama, ama birden geldi hiç pek hoşuma gitmedi yani geliş. Ama bir alta koyacağım. Ama Madara, Madara'nın bu bu ibni, bu ibninin gelmesi, Madara'nın ölüşü çok saçma. O yüzden bunu buraya koyabilirim, C'ye. Karin çok simp. E, güçlü de değil işin gerçeği. Simp yani sürekli Sasuke gel sik beni sik beni diyor. Çok simp bir karakter. Güçlü de değil yani, sezgi, sezgi ninjası yani, bir insandan çok uzakta bir insanların nereye geldiğini tespit edebiliyor. Ee, hmm. C'ye koyacağım ya. Güzel güzel karakter ama. Öf, ya Boruto'daki halleri çok kötü ya o karakterlerin. Bunun galiba Killer Bee'nin yanında olan e, Killer Bee diyorum ya. Killer Bee'den emir olan kişi gibi ya da bu Raikage'lerle alakalı bir kişi. Onun yanında duruyordu bunlar sürekli. İki tane gerizekalı. Hiç sevmiyorum yani. Boş. Ben ne gücünü gördük ne bir bir işra, icraatını. Dur bakayım.
Bu galiba çöp direkt bu. Şimdi sınavında geliyorlar. iki dakikada daha ekiyorlar zaten. Bu galiba şey Gaara'nın annesi ya da bir şeyi. Çok güzel karakter. O yüzden B'ye koyuyorum. Konan zaten S direkt. Çünkü Konan'ın işlenişi güzel. E, bayağı da güçlü bir şey ninja. Ben hatta Konan'ın harcandığını düşünüyorum. Bence o bir o Tobi'yi yenmese bile büyük bir hasar verebilirdi ama Tobi tabi Izanami'yi kullanarak ya da Izanagi'yi ondan kaçmayı başardı. Bunu tanımıyorum. Hayır, şimdi Kurenai'yi. Ya Kurenai'yi nasıl desem? En büyük Genjutsu bilenlerden biri. Yani Genjutsu bozucu mu artık? Ee, Genjutsu alakalı bir yeteneği vardı. En büyük Genjutsu ustalarından biri diye. Ama pek bir işlemini göremedik Naruto'da. Yani bir işe, bir işe yaradığını falan. Hatta Itachi'yi kendi Genjutsu'yla kandırması falan. Bayağı saçmaydı. Çünkü Itachi Genjutsu'da mükemmelmiş, müke, mükelleşmiş biri, müke, mükemmelleşmiş biri ya da profesyonel olmuş biri. O yüzden yani güzel bir karakter ama hiçbir işlevi yok. Ya pek zaten bir yere kadar biraz görüyoruz, sonra bir daha görmüyoruz. Deikuro bu karakterin Deidra'nın sevgilisi olduğunu söylüyorlar. Ne bileyim, ben pek bir inanamadım. Ama olabilir. Yine dediğim gibi güçlü bir karakter. İşlemini biraz görüyoruz ama öyle çok da bir ön planda değil. Kushina S tier çünkü hem Minato'nun karısı hem de Naruto'ya doğuran kişi bizzat. Güçlü bir karakter bir de bayağı, çünkü bu da bunda da Jinchuriki ile alakalı bir şeyler vardı diye hatırlıyorum. Ee, güçlü kesinlikle çok güçlü bir karakter. Ee, yani sadece sekreter, yani çok bir iş yaptığını görmedim. Ee, o yüzden bunu pek bir şey yorumum yok. Ee, okey yani. Okey. Ya bunu nereye koyayım? Ya Züt C'ye koyacağım çünkü bir bak kim bunu tanımıyorum. Mi güçlü bir kesinlikle çünkü Mizukage çok güçlü. Suiton tekniğini kullanıyordu galiba hatırladığım kadarıyla. Güçlü bir karakter, çok ön planda değil yani, görmüşlüğümüz var birkaç kere dördüncü Ninja Savaşı'nda, Ninja Savaşı'nda Madara'yla savaşırken. Ee, kesinlikle S tier çünkü güçlü, Madara Savaşı'nda bulunmuş. Sasuke'nin annesi zaten S tier direkt. Yani çok işlevi yok ama en azından Sasuke'nin annesi. <laughs> Bu kim bilmiyorum. Bu ortada görmüştüm. Genjutsu yapıyordu galiba Uchiha. Emin değilim, o galiba Uchiha. Shisui'ye benziyor.
Bir tık ne bileyim ben benzetiyorum. Yani ya bilmiyorum bunlar kim? Önemsiz karakter bunlar. Yani hiçbir işlevi yok. İki bölümde görünüp gidiyorlar. O yüzden bunların hepsi en alta merak ediyorlar. Rin ee, yani ne bileyim çok az görülüyor. Üç kuyruklu olduğu söyleniyor ve Kakashi'nin önüne atlatıp kendini öldürtüyor Chidori ile. Yani bilmiyorum, belki Naruto'da olsaydı ya da Shippuden'de ölmeseydi daha çok görebilirdik. Ama kesinlikle en azından bir B karakter konuşacağım çünkü. Ama çok az gördük. Çok da bir olayını yapmadık yani bir iş yapmıyordu yani pek bir gücünü göremedik. Sırf Naruto olayında çok güçlü diye bunu oraya koyuyorum. Bu Naruto'nun beşinci filminde olan bir karakter. Ben o filmi izledim bizzat. Güzel bir film. Ee, güzel bir karakter. Güzel işlemişler, güçlü. O yüzden bunu direkt S'e koyuyorum. Öf, Sakura zaten yorum yok. Çöp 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 işe yaramaz sadece Naruto. Ee, bu hali e, belki C. Güzel. Bu karın da çok iş yaptığını görmedik. Sadece emir veriyor. Ee, kocaman veriyor. Güzel bir karı ama o, o konuda kesiniz. Ee, bilmiyorum ya iş yaptığını göremedim çok. O yüzden bunu C'ye koyuyorum. Sarada yine Sara, Sara Sasuke'nin random çıkardığı çocuğu. Lan nerede? Ha. Hmm. Boruto karakterlerini sevmiyorum ya ben pek. Ya pek de bir güçlü olduğunu göremedim ama teknikleri falan olsun. Sasuke'ye benziyor için buraya koyuyorum. Kim bunlar? Kim kim? Bunu hatırlıyorum galiba. Bu birini iyileştiriyordu. Güzel bir karakter. Small bir karakter. Benim hoşuma gitmişti şahsen. Bunu tanımıyorum gene. Tanımıyorum. Shizune işe yaramaz pisliğin teki. Tanımıyorum. Bu kim lan? Tayuya e, çok az görülen bir şey ninja. E, yani nasıl desem? Hmm, çok güzel bir karakter ya. Ben Toyo'yu çok seviyorum. Çok çok iyi bir karakter. S'e koyuyorum direkt. Hatta S'in bir altına koyayım. Yani çok güçlü bir karakter ve çok güzel yani. Çok aşık olduğum bir karakter. Temari zaten müthiş bir karakter. İlk hali çok ukala gibi. Yani çok kötü kapmış gibi. O yüzden pek sevmiyorum. C'ye koyuyorum. Ama ikinci hali, dördüncü Ninja Savaşı'ndaki hali cool. Madara uçması falan. Zaten bu hali direkt A seviye. Tenten e, harcanan bir karakter daha. Harcanan demeyeyim de böyle çöp bir karakter. Bir iş yaptığını göremedik Naruto'da bizzat. Bir filler da var. iki üç bölüm gözüküyor. Belki daha çok ön planda olsa da belki sevebileceğimiz bir karakter. Ama şu anlık nah yani. Kesinlikle trash. Bir bok yaradığını göremedik.
Hadi bu halini C'ye koyayım. Ama çöp yani. Hadi bu halini çöpe koyayım. Çöp abi, tamam ya, çöp bir karakter. Tanımıyorum. Kiba'n annesi. Yani yani çok yorum yok. Tsunade A. Çünkü yaşlı e, ve çok sinir bozucu bir karakter. The Maya Mal. Mal ama güzel karı. O yüzden A'ya koyuyorum. Birebirinin anası babası tanımıyorum. Yugito'yu e, güzel bir karakter. Çok güçlü ve Jinchuriki. Kaplan Jinchuriki'si. Çok havalı bir karakter olduğu için bunu S, S'e koyuyorum direkt. Tanımıyorum, tanımıyorum hiçbirini. Bu gene kesin birinin anasıyla sevgilisi. O yüzden bunu C'ye koyuyorum. Ve bu kadardı. Of. Gördüğünüz gibi benim tier listim bu şekilde. Yarısını tanımıyorum. Ya çünkü yarısı boş karakter. İki bölümde gözüküp giden karakterler. Ya çok tanımaya gerek yok. Sadece şunlar önemli karakterler. Bunları pek de bir siklemeye gerek yok. Ve izlediğiniz için teşekkürler.